Evet arkadaşlar merhaba. iki Temmuz iki bin yirmi bir Cuma günü İstanbul Veli Efendi Hipodromu altılı ganyan tahminlerimizle sizlerle beraberiz. Evet, İstanbul'da tam sekiz koşulu bir program var ve bir adet altılı ganyan var. Ee, ama tabii ondan evvel arkadaşlar dün Ankara'da yapılan e, bu e, sekizinci koşuda e, Golden Ruler e, biz vermedik ama Golden Ruler'ı zaten söylemiştik, gelebilir demiştik. E, fakat e, diğer bizim vermiş olduğumuz e, Safkan'la fotoya girdi. Plaki ile, üç numarayla. Arkadaşlar ben hani e, bilmiyorum fizik kaidelerine göre yanlış mı görüyorum bilmiyorum ama burada e, herhangi bir fark görebiliyor musunuz? Yani yapılan emeğe yazıktır yani. Önce zaten at başı verdiler. At başı verdiler önce. Daha sonra e, nasıl yaptılarsa artık bunu anlayamadım yani. Bu siyah çizgiyi neye göre çekiyorlar? E, yani birçok e, burada Plaki'ye oynayan yani bizlerin gibi e, insanın da otomatikman e, hakkı yenilmiş oldu. Yani e, fotoda da artık başladılar kurcalamaya herhalde, bilemiyorum. Yani çok üzgünüm gerçekten. E, güzelim altılıyı çöpe attık. Evet arkadaşlar, İstanbul'da ne yapacağız bugün ona bakalım şimdi. Ee, evet, İstanbul'da sekiz koşuluk bu programda üçüncü koşuyla birinci ayak başlıyor. Altılı ganyan başlıyor. Saat yedide şartlı dört, dört ve yukarı Araplar iki bin dört yüz metre e, çim piste çıkacaklar. on tane safkan var. Bu on tane e, safkan içerisinde tam dört tane ata yer verdik biz. Evet, e, ilk atımız bir numaralı Arapovic arkadaşlar. Burada her ne kadar aprantisi Ulaş Kıcı denen e, arkadaş e, tabii ki indirim alarak katılıyor bu. Kilogram indirimi alıyor, apranti indirimi alıyor. Bakalım bunu yönetebilecek mi? Yönetirse getirir. Öyle bir grupta şu anda. on numaralı Onurlu Efe diyoruz Akın Sözen'le. dokuz numaralı Bekir diyoruz Müslüm Çelik'le ve dört numaralı Korkmaz Efe diyoruz Hışman Çizik'le arkadaşlar. Burayı bir, on, dokuz ve dört şeklinde tam dört tane safkanla geçiyoruz arkadaşlar. E tabi yani burada Aksakal var, yani Sanayi var, e, Akdamar var. Yaz Allah yaz. Yani ilk ayakta çok at yazabilirsiniz. Biz bir, on, dokuz, dört diyelim. Sizler varsa atınız mutlak düzeyde ilk ayaklara bol at yazmakta yarar var arkadaşlar. E, biliyorsunuz. Sebebini artık söylemeye gerek yok. Beşli ganyan, dörtlü ganyan böyle. Arkasından gelsinler diye. Yani zaten yetmiyor mu? Belmont Park'a bile, yabancı yarışa bile dokuz koşu koyuyorlar. Şimdi Almanya'ya da girdiler. Evet.
Arkadaşlar handikap on beş bu koşu. Sentetik kum diz İstanbul'da dört yaşlı Araplar iki bin yüz metre sentetik kum. Ee, burada bir bankomuz var. Bizim günün bankosu burada. Akın Sözen'in bindiği Tanır Kız bankomuz arkadaşlar. Ee, burada Kayseri temsilcisi e, Tanır Kız Akın Sözenli Usta Jokey ile e, burada tüm grubu bastırıp birinciliğe uzanacaktır diyoruz. üç numara banko. Beşinci koşudayız. Beşinci koşu şartlı dört, üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metre çim piste çıkıyorlar. Tam sekiz tane safkan var burada. Bu sekiz safkan içerisinde üç tane safkana yer verdik. iki numaralı Fujisan Hışman Çizik'le ilk atımız. dört numaralı Maça Kızı diyoruz Tolga Yıldız'la mutlak düzeyde kuponlarda olmalı. Ve yedi numaralı Menor burada Halis Karataş'la üçüncü atımız. iki, dört ve yedi şeklinde toplam üç tane safkanla burayı e, geçiyoruz arkadaşlar. Evet. Altıncı koşudayız. Günün dördüncü ayağı Rüzgar otuz koşusu. Kısa vade dokuz, üç yaşlı Arap safkanları bin iki yüz metre çim piste çıkacaklar. Evet, burada yedi tane safkan içerisinde tam dört tane ata yer verdik. İlk atımız bir numaralı Can Mete Halis Karataş'la. dört numaralı Kır Ejder Mehmet Akyavuz dönmüş en sonunda çok şükür. Ee, evet, her ne hikmetse Gazi haftasının arifesinde aldığı cezayla e, bu formda jokey bir yok oldu yani bir hafta, on gün, yirmi gün, hatta bir aya yakın herhalde aldı. Tahminim bir aya yakın aldı. Minimum yirmi gün aldı. Evet, e, Kır Ejder'le Mehmet Akyavuz diyoruz. üç numaralı Kaisenberg Müslüm Çelik'le. Arkadaşlar bugün çok iyi bir safkan bu Kaisenberg. Giderek de iyi oluyor. Her geçen gün iyi oluyor. Üstüne koyuyor. Yani e, kuponlarınızda olmazsa olmazı bu. üç numaralı Kaisenberg. E, üzerindeki jokeyler getirmek istediği zaman getirirler onu. Öyle söyleyeyim. Ve altı numaralı Nakkaş diyoruz Gökhan Kocakaya'yla. Burayı bir, dört, üç ve altı şeklinde geçiyoruz arkadaşlar. Evet, tabela ayağındayız şimdi. Fikret Kaya koşusu, yedinci koşu. Birinci yüz beş bin beş yüz ikramiye var. Kısa vade yedi. Dişi safkanlar üç yukarı İngiliz. iki bin yüz çim başlık. yedi tane safkan burada start alıyor. dört tane safkana burada da yer verdik. Bir numara arkadaşlar kötü vermeyecek bu altı, onu söyleyeyim size. Yani böyle ufak tefek bir miktar vermeyecek. iki yüz üç yüz lira vermeyecek yani, bilginiz olsun. Ona göre dikkatli oynamak lazım. Bir numaralı Girl Gone Bad diyoruz Gökhan Kocakaya ile.
beş numaralı Selen Kızım diyoruz Mertcan Çelik'le. yedi numaralı Aragona diyoruz Akın Sözen'le ve son olarak da üç numaralı Legend of Love diyoruz Halis Karataş'la. Üçüncü kez birinci gelir mi? Gelir. Hani e, burada Ria de Diamantes Mehmet Akyavuz'la onda gelir var mı? Var. Çok karışık bir ayak gerçekten. bir, beş, yedi, üç diyelim. Yani yeri olanlara da ona göre iki numarayı da ilave edebilirler burada. Evet, son e, ayaktayız. Altılı Ganyan'ın son ayağı. sekizinci koşudayız. Saat dokuz buçuk geceliğin e, İstanbul'da handikap on beş. üç yukarı İngiliz safkanları bin dokuz yüz metre çim piste çıkacaklar. Toplam on iki tane safkan var arkadaşlar ve tam altı tane safkana yer verdik burada. İlk atımız beş numaralı I Wanna Live Gökhan Kocakaya. Arkadaşlar alternatif banko niteliğinde bir safkan bu. I Wanna Live. Grup olarak çok güveniyoruz bu, e, bu safkana. E, dikkat diyoruz. Hani böyle e, az at yazmak isteyenler, şimdi çok at gibi oluyor böyle. Az kupon yapmak isteyenler I Wanna Live'i alternatif banko veya mutlak düzeyde bir iki tane yanına e, sıkıştırabilirler. İkinci atımız bir numaralı Blue Ribbon Ercan Çankaya ile aprantisi. on bir numaralı Awareness Gökhan Yıldız'la ve sekiz numaralı Ark Royal Adem Aslan'la, yedi numaralı Çalışkan Han Zülfikar Karabulut'la arkadaşlar. Ve son olarak da iki numaralı Zaldır diyoruz Halil Yolaçıcı'yla. Evet, burayı tartışması altı at, e, ekibin kararı bu yönde. altı at burada yeterli. beş, bir, on bir, sekiz, yedi ve iki diyoruz ama tekrar ediyorum e, burada e, Gökhan Kocakaya'nın bindiği bu e, I Wanna Live'in çok şansı var. E, normal şartlarda yazmadığımız atlardan Ananaşvili, Peace Ruby, bunların da geliri var ama e, biraz sert gelebilir burada. E, bir de biraz da ağırlar yani altmış bir ve elli sekiz buçuk kilo. Ama geri var mı? Var. Ee, diğer bütün safkanları, yazdığım safkan arkasındayız. beş, bir, on bir, sekiz, yedi ve iki olarak burayı e, geçiyoruz arkadaşlar. Evet, İstanbul'da e, altılı ganyanla ilgili söyleyeceklerimiz sona eriyor arkadaşlar. Gerçekten e, biraz adaletli olmaya davet ediyoruz herkesi. E, yani yazık oldu dün Ankara altılısı, ikinci altılı, onu söyleyebilirim size. Evet, yenisine bereket diyelim. E, maxsportahmini nokta com web sitemizden de e, tüm bu şablonları rahatlıkla zaten izleyebiliyorsunuz. Yurt içi, yurt dışı at yarışlarımız da e, devam ediyor orada tahminleri yapmaya. Evet, e, diğer e, videomuz da yayında, onu da yayında izleyebilirsiniz arkadaşlar. E, Bursa ile ilgili on koşuluk bir program vardı. Onun da videosu yayında şu anda. E, İstanbul'da tüm oynayacak olan, e, katılım yapan tüm arkadaşlara, e, üyelerimize bol şans diyoruz. E, rast gelsin diyelim. E, bir sonraki yarış gününde tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.